Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu küçük oğlumun saçları çok uzamış. Çünkü onun saçlarını kesmem lazım.
Hoş geldiniz beyefendi, nasılsınız? Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bu Meryem kuaför mü?
Evet, ben
Erkek kuaförü müsün?
Yo, ben kız kuaförüyüm.
Kız kuaförü müsün? Bu kız mı? Yavrucuğum sen kız mısın? Bu neden konuşmuyor kuaför hanım?
Bilmem. Anne uyku gelmiştir.
Uyku mu gelmiş? E gözü açık bunun.
Hı?
Bu nereye gidecek, hazırlanıyor?
Düğüne evleniyor.
Oo damat bey. Siz damat mı olacaksınız? Kız saçlarını çok kesme.
Keserim sana ne?
Ama kel kalır.
Damatlar kalp kalır.
Damat kel kalırsa gelin onu beğenmez.
Beğenmişsin. Ben de
Ya sen bu çocuğu ne yaptın da bu çocuk konuşmuyor böyle?
ya bir şey yapmadım.
E neden konuşmuyor?
Ya bilmem bilmem damat.
Damat bey. Bugün özel... Oy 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 oy. Kız.
Damat bey.
Kız evladımı vurma kız.
Damat bey. Damat bey uyanmıyor şu an.
Damat bey. Neden benimle konuşmuyorsunuz?
Çünkü pili bitmiştir.
Kız bu canlı canlı. Nasıl pili bitsin?
<laughs>
Evet şimdi saçlarına nasıl şekil vereceksin? Kesme işin bitmedi mi hala?
İş bitti.
Bitti mi?
Evet, şimdi kurutma zamanı.
Evet arkadaşlar, şimdi Meryem saçlarını kurutup şekil verecek. Çok güzel damadımız çok yakışıklı olacak.
Ama saçlarımı çok yakışıklı damalı.
Çok yakışıklı taramalısın. Zaten bu damat çok yakışıklı arkadaşlar.
Kalkül.
Nerelisini tarıyorsun? Oranın adı neydi?
Şeydi bu kalkül.
Kekül. Aferin kızıma.
Kakül yapıyorum şu an.
Tamam. Aynadan baksın, parfüm sık, çok güzel oldu. Yeter bu kadar.
Parfüm yok burada.
Parfüm kalmadı mı? Aa ne biçim kuaförsün kız? Kuaför dedim parfümü olur.
Aşağı iniyor.
Kız bu damada bir şey olmuş. Damat. Kız bu ölmüş mü?
Yo, benim damadım bu, benim.
Damat. <laughs> Ödüm koptu.
Damat bey.
Ben aslında damat değildim.
Belliydi senin damat olma.